Sonbahar İstanbul'da sanat sezonunun da bütün hızıyla açılması demek. Önümüzdeki günlerde İstanbul Bienali de başlıyor ama ona kalmadan iki özel sergiye götürmek istiyorum. Bir tanesi İstanbul Araştırmaları Enstitüsü'nde, bir diğeri hemen onun kardeş kuruluşu olan Pera Müzesi'nde. Pera Müzesi'ndeki sergilerden biri Sıradışı Minas, Kütahyalı bir Rum Çini ustasının sergisi. Çok heyecan verici ve çok eğlenceli. Bir diğeri ise maceraperest bir mimarın fotoğrafhanesi. Gelin birlikte gezelim. Önce Arif Hikmet Koyunoğlu'nun heyecan verici hayatına konuk olalım. 1893 yılında doğan Arif Hikmet Koyunoğlu köklü bir Osmanlı ailesinden geliyordu. Kurtuluş Savaşı'nı da yaşadığı Cumhuriyet'in ilk yıllarının da mimarlarından oldu. Gerçek anlamda mimarlarından. Onun Türk Ocağı Binası ve Etnoğrafya Müzesi'ndeki imzasını da görmek gerek ama biz İstanbul Araştırmaları Enstitüsü'ndeki fotoğraf stüdyosuna konuk alalım. Sergi, Konukoğlu'nun 1900'lü yıllardan başlayarak çektiği resimlere, yeraltı fotoğrafhanesine götürüyor bizleri. En heyecan verici olan yer de burası. Osmanlı'nın son döneminde kadınların fotoğraflarının çekilmesi neredeyse yasak gibiydi. Koyunoğlu'nun yeraltı fotoğrafhanesi bizi o günlere, o dönemin insanlarının yanı başına götürüyor. Bursa, Nevşehir, Kırşehir ve İstanbul'u da fotoğrafladı. Büyük bir maceraperestti, yetenekli bir sanatkar, atılgan bir asker, kabına sığmayan bir sporcu ve uyanık bir seferiydi. 89 yıllık hayatında galericilikten nakliyeciliğe 31 ayrı meslek icra etti. Sevecen bir aile babası oldu. Yaşamayı, çalışmayı ve eğlenmeyi çok sevdi. Biz de sergiyi çok sevdik. İkinci sergimizde Sıradışı Minas. Suna ve İnan Kıraç Vakfı koleksiyonunda yer alan binlerce Kütahya çini parçaları arasında bir ustanın işleri müthiş hikayelerle dolu. 1877-1954 yılları arasında yaşayan Kütahyalı çini ustası Minas Avramidis, çiniciliği klasik anlamda doğa desenlerinden çıkarıp neredeyse çizgi roman, film gibi tabaklara yansıttı. Aslı bir ortaçağ efsanesine dayanan Genovefa hikayesini tasvirli tabak serisi Pera Müzesi'ndeki bu heyecan verici koleksiyonda sergileniyor. Ama sergi aynı zamanda Kütahya'nın Çini endüstrisindeki yerini, yüzyıllara dayanan usta-çırak ilişkisini ve Atina'ya, Selanik'e ve Kudüs'e dağılan ustaların hikayesini de bizlerle buluşturuyor.